Seviyorum sizi. Ver coşkuyu. Daha da nasılsınız? Ben geldim diye mi kısıldınız? Bugün özel mi toplantınız? Cenazem mi var, ışıl ışılsınız? Daha da nasılsınız? Ben geldim diye mi kısıldınız? Bugün özel mi toplantınız? Cenazem mi var, ışıl ışılsınız? Sen de gel, sen de, sen de gel, sen de, sen de gel. Ziyafetim var bu gece. Sen de, sen de gel, sen de, sen de gel. Ziyafetim var bu gece. Geliyor, bizimki geliyor. <laughs> Bodrum katta oturuyorum. Birikimin faturalar atamıyorum. Bankadan arıyorlar, açamıyorum. Ev sahibi de kapıda, kaçamıyorum. Konut soğuk, gece yatamıyorum. Bir umutla bu sene atamıyorum. Dedemden kalmayı satamıyorum. Boğuluyorum, bir türlü batamıyorum. Ben her şeyden yoksunum. Zenginim ama niye yoksulum? Sobelenmiş sağ solum. Bu gidişle yok sonum. Ben her şeyden yoksunum. Zenginim ama niye yoksulum? Sobelenmiş sağ solum. Bu gidişle yok. Alem akıyorum, sıkılıyorum. Aynaya bakıyorum, yıkılıyorum. Birkaç güne evden atılıyorum. Haklısınız, size katılıyorum. Unuttum adını anmıyorum. Her önüme gelene kanmıyorum. Ateşler içinde mi yanmıyorum? Delirdiğimi de hiç sanmıyorum. Ne hayalin olabilir bensiz? Mezara bile giremem sensiz. Öldüm mü gömüyor kefensiz. Ruhum dünyada bedensiz. Mezara bile giremem sensiz. Öldüm mü gömüyor kefensiz. Ruhum dünyada bedensiz. Diriririririri.